Tam bir Türk filmi gibiydik. O barışmamızı bir görseydiniz. Yemekleri hazırladım. Geldi beraber kahvaltı ettik. Sarıldım, öptüm, kokladım. 9-10 senelik hasretim bitti. O benim için bir imtihandı. Allah beni imtihan etti. Günlerce ciğerim yandı. Yandım, tutuştum, ağladım. Sonu iyi bitti arkadaşlar. Sonu güzel bitti. Yani Allah kimseyi evlatlarından ayrı koymasın. Yediğim ekmek, içtiğim suyu zıkkım oluyordu. Ne iyi bir şey yesem diyordum ki acaba açlar mı, acaba suslar mı? Bu çok kötü bir duyguydu. Çok kötü bir duyguydu. Onlardan ayrıyken bir gün mahallemizde bir komşumuz vardı arkadaşlar. Ben ayrıydım. Aynı şehirdesin ama ayrısını görüşemiyorsun, göremiyorsun çocukları. Yan komşunun torunu anneannesine getirip kadın bırakıyor, işe gidiyormuş. Balkonda ağlıyor. Ben çamaşır asmaya çıktım. Ama çocuk her sabah ağlıyor. Ben zaten deli oluyorum, çocuklarımı göremiyorum. Üzgünüm. Kendimi götüremiyorum, depresyona girdim. Perdele çekip yiyip içip şekerli <laughs> içeceklerle, çayla. 45 kilodan tam 69 kiloya çıktım. Üzüntüden yedim, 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 sinirden depresanları içtim, uyudum, depresanları içtim, perdeleri çektim, uyudum. Çok üzücü bir şey yaşadım. Kadına gittim, dedim ki teyze dedim, kapıyı çaldım. Ben senin komşunum, sen beni tanımıyorsun da dedim. Bu çocuk dışarıda ağlıyor, ben de içeride ağlıyorum dedim. Niye canım dedi. Ben dedim çocuklarımdan ayrıyım. Sen bu çocuk ağlayınca benim çocuklarım peşime ağlıyor gibi oluyor. Ne olur bunu balkonda dedim ağlatma dedim. İçeri al dedim. Üzüldü kadın, çocuğu içeri aldı. Çocuk her sabah balkona çıkıp ağlıyordu. Çok kötü şeyler yaşadık. Allah'a şükürler olsun duaların sayesinde arkadaşlar. Allah'ın sayesinde. <laughs> Allah bütün sorunlarımı çözdü. Ettiğim duaların sayesinde. Ya Latif, Ya Vedud, Ya Cami. Ne oldu biliyor musunuz? Onu da anlatayım. Çok önemli bir şey oldu. Bunu mutlaka anlatmazsam olmaz yani. Bana gösterdiler ki <clears throat> iki çocuğumu rüyamda gördüm. Bu rüyaydı arkadaşlar. Uykuyla uyanıklık arası değildi. Bir halının üzerinde üç kişi oturuyoruz.
Halının üstünde örtü var. Örtünün altından bir yaratık böyle çıktı ikisinin arasından. İkisinin arasına girmiş nasıl olduysa. Bana dediler ki İhlas suresini 10 kere okuyacaksın. Bu dedi koruyacak çocukların dedi bir araya gelecek, barışacak dediler. Bana daire çizmeyi gösterdiler. İhlas suresi 10 kere okuyup böyle daire çiz dediler bana. Küsülü insanları bir araya getirip barışma ritüeliymiş bu. Ben bunu bilmiyordum. İki küsmüş insanı bir araya getirip karşılıklı İhlas suresini 10 kere oku ve daire çiz dediler. Çocuğunla da barıştı. Oğlum kızımı da aradı. Ağladılar, sarıldılar. Bu olaydan sonra, bu dualardan sonra bu olayımız çözüldü arkadaşlar. Allah yollarını da gösteriyor. Bir derdiniz varsa onu çözebilecek yolları da size gösteriyor Allah. Yeter ki Allah'ın ipine sarılın. Ne diyor? Apaçık sizin düşmanınızdır şeytan diyor. Eğer insan Allah'tan uzaklaşırsa ona bir şeytanı musallat ederiz diyor. Yani imtihan. Bakayım ne yapacak? O sizin peşinize düşecek. Ne zaman ki Allah'ın ipinden, Allah'ın yolundan saptığınız zaman şeytan sizin peşinizi bırakmayacak arkadaşlar. Bol bol dua edeceğiz. Ayetel Kürsi okuyacağız evlerimizde. Nas Felak okuyacağız, çocuklarımıza okuyacağız. Yatırırken okuyacağız. Evlerimizde Bakara suresini sürekli dinleyeceğiz. Çünkü bunlar çok önemli. Evde düşünün ki iki eş arasını bile şeytan bozunca çok memnun oluyormuş. Şeytan diyor ahalisini topladı, bugün ne yaptınız diye sordu diyor. Biri çıktı dedi ki diyor hiçbirini önemsemedi, sen ne yaptın dedi diyor. İki eşin arasını bozdum dedi diyor. İki eşin arasını bozduğu için en güzelini sen yapmışsın dedi diyor. Yani en iyisini sen yaptın, bak düşünün. Evdeki fitne, fesat, vesvese, vesveseye de aldırmayın. İnsanlar hakkında hemen kötü düşünmeyin. Zandan kaçının. Zan çok kötü bir şey. İftira çok kötü bir şey. Çünkü anlatıyorlardı, geçen dinledim hocayı. Diyor ki eğer iftira attığın insanın attığın iftirayı ispatlayana kadar Allahu Teala irin kuyusunda seni bekletecek diyor. Ateşlerde bekleyeceğin o diyor iftiranı ispatlayana kadar diyor. O kul hakkını helal etmezse halimiz harap. Allahu Teala kul hakkına karışmıyor. Şirk en büyük günah şirk. Anne babaya itaatsizlik ve kul hakkı arkadaşlar. Çünkü kul hakkına Allahu Teala karışmıyor. Hakkını helal etmez. Çünkü o yüzden dinimizde kısas var. Birini öldürdün mü mesela kısası Allahu Teala izin veriyor. Gidip birinin canına kıydın mı? Çünkü o empati yapıyor. Sen ona nasıl davrandıysan, İslam'da kısas diye bir şey var. Yürekleri soğutan, yürekleri rahatlatan bir şey var böyle. Yanan yüreklere su serpen bir emri var Allah'ın.
Yani kısas oldu mu insanlar intikam peşine düşmüyorlar. Çünkü istediklerini alıyorlar. Adamın ciğeri yanmış, çocuğuna tecavüz etmişler. Çocuğunu öldürmüşler, yakmışlar. Bu baba ne yapsın? Sen onu hapse atarsan o babanın yüreği soğuyacak mı? O annenin yüreği soğuyacak mı? Kısas olması lazım ki o insanlar rahatlasın. O bile yetmez. Senin çocuğun ölmüş, o adam ölse ne olur? Bu çok kötü. Toplumu çürüten şeyler bunlar. Allah ıslah eylesin böyle pislikleri. Hepimize Allah terbiye etsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugünkü videom da bu. Diğerinin devamıydı. Diğerlerini de anlatacağım arkadaşlar. Bu eve geldikten sonra yaşadığım yine olayları anlatacağım. Çok güzel şeyler yaşadım. Anlatacağım şeyler çok değerli şeyler. Beni hüngür hüngür ağlatan şeyler bunlar. Bu anlattıklarımdan da güzel şeyler, gördüğüm şeyler. Yine sizlerle bunları paylaşacağım. Siz de benimle paylaşabilirsiniz. Bu videomun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz de yaşadıklarınızı anlatabilirsiniz. Benimle paylaşabilirsiniz. Eminim ki siz de böyle şeyler yaşıyorsunuz. Bana has olan bir şey değil. Bunları gördüm diye özel bir insan olmuyorum. Mutlaka bunu yaşayan, bunları gören insanlar vardır. Biraz algıları yüksek oldu mu bu insanlar bunu hissediyorlar. Bu artı da bir şey değil arkadaşlar. Hani bu insan bunu gördü diye bu özel bir insan değil. İnsanlar neler yaşamışlar. Bunlar sıradan şeyler yani. Belki yaşayan ama bir insanın yoğunluğu olur, kafası karışık olur, fark etmez. Ben çok yalnız kalan bir insan olduğum için, çok fazla uyumayan bir insan, kendini dinleyen bir insan olduğum için belki de algılarım yükseldi. Teksin, yalnızsın. Ya vesvese veriyor şeytan, konuşuyor, seninle sohbet ediyor. Belki kalabalık ailede olan insanlar sürekli birbiriyle muhabbette oldukları için bunu hissetmiyor olabilirler. Ama sen sürekli şurada yalnızsın. Düşünün bakalım. Yalnız insanın diyor dostu şeytandır. İki kişiyle bile diyor yola gitmeyin, tek gitmeyin. Yanınızda bir üçüncü kişi olsun diyor yani. Yalnızlık kötü bir şey. Çünkü yalnız olan insanın yanlışa düşme ihtimali çok. Çünkü arada vesvese veren şeytan var arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Vesvese veren şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.